Bakın şimdi Kar 98'e nasıl çıkıyor bak. Bak.
Sonuç?
Çıkmadı, şaka yaptım. <laughs>
Abi Emin şey diyor, 29'da M93 ara istiyorsanız 29'da açın diyor.
Sıkı haline çık. Tamamdır. Emin'in şansı.
Abi Emin 27'de istedi.
Sunucu kaç demiştin sen Nurullah?
29 demiştim.
Aa, o zaman Emine gidiyorum Nurullah. Seni ezdim seni. Şu anda Emine gittim. Emin'de bir gaspetlik var kuantum konusunda da. Hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Yeni bir Zula videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün hemen şöyle <clears throat> gösterelim. Yapıyorum arada. Şöyle bir markete girdik, setlere geldik. İkili fırsat sandığı var arkadaşlar. Burada kuantum şeyi veriyor, yani destesi veriyor. Çıkabilir mi? Çıkar herhalde, bilmiyorum. Kar 98'imde sadece kuantum yok. Bir de transform sandığı aldım. Şöyle bakalım. Hemen özelleştir yapıyorum. Kart iade derken bir Kar 98'imde kuantum yok. Arkadaşlar bu arada bu kuantumları söz vermiştim. 1000 takipçiye yakın birkaç kardeşime kuantum göndereceğim. Haberiniz olsun, M468, MPT 76 bilginiz olsun. AUK gönderemeyeceğim. AUK'ta fazla yok çünkü bir tane var. O da bana yani. Ama M468 artı 6 bir kardeşime hediye edeceğim. Ve bir kardeşime de MPT 70 yok. Aynen MPT 76 artı 6 kar 98 ile beraber göndereceğim. Bilginiz olsun. Lafı uzatmayacağım. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi destansı kuantum susturucu garantili deste 14 adet var. 14 adet boru değil abi. 14 tane var. Umarım bir kar 98'e kuantum çıkar. AWP'de var. Yani ben de her şeyde kuantumum var. Sadece kar 98'imde yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada videonun şartlarını yerine getirin, hemen hatırlatayım. Ne şartımız var? Hiçbir şartımız yok kardeşim. Biz sevdiysen takip et. Bir de yorum at. Instagram adresini falan bırak. Şöyle hemen şeye yorumlara. Yani oradan seçip sen de kazanabilirsin. Instagram'dan da takip edebilirsin. Bundan önceki bir videom daha vardı. Çekiliş videomdu. Oradaki kardeşlerimi de unutmadım. Oradaki videoya yorum atan kardeşlerimi de bu videoya dahil edip güzel bir kuantum dağıtacağım. Bilginiz olsun. Ama burada M468 artı 6 ve MPT 76 artı 6 olarak kuantumlu birer kardeşime iki tane hediye edeceğim. Bilginiz olsun, size de çıkabilir. Evet, devam ediyoruz. Bir tane sunucu hemen totem yapıyorum. Ben 5 tanesini 65'te açacağım. 5'er tanesini totem yapıyorum, tamam mı? Evet, sunucu alayım Akif, hadi seri seri sunucu söyleyin.
Ha, bu arada gençler yanımda kardeşlerim var. Kardeşlerim derken çukur oyuncularımız var. Kardeş onlar bizim için. İsmail var, Yiğit var, Talha var, Nurullah var, Yusuf var, Akif var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Abi.
Hoş bulduk abi.
O zaman devam edelim. Haydi bakalım açalım. Sunucu alayım ben sizden birer tane. İlk önce İsmail'den alayım.
Sunucu 8 abi.
Sunucu 8. Sunucu 8. Sunucu 8. Hemen İsmail'in hakkı için ikişer tane. Birer tane ondan, birer tane bundan. Tamam. Bir tane bundan açıyorum İsmail'e. İso'ya bir tane bundan açtım. Çeyta, Quantum güzel. Bir tane de bundan açıyorum İsmail için. <clears throat> Bakalım. AUK A3. Yani bak AUK da güzel oldu aslında. Yani bunlar hep gelecek kardeşler. Sizlere dağıtılacak, bilginiz olsun. Evet Yusuf, birer tane sunucu alayım.
Abi 31 Hatay'a gir be.
31 <laughs> hata. Yani niye 31 yani? Ne var şu 31'de Allah aşkına?
Ya abi gir bir tane.
<laughs> Tamam hadi 31'e gidelim. Açtım. Evet geldi.
Hayda.
2 tane geldi lan. Deagle'a çıktı Quantum. Deagle'ımda da yoktu. İyi güzel. Hemen bakalım. DSR. Bak DSR'ım da artı 6 bu arada. Onu da verebilirim ha. Bilginiz olsun. Yani çok yorum gelirse, like gelirse belki verebilirim. Akif burada mısın?
Buradayım.
Sunucu alayım.
63 her zamanki gibi.
63, 63, 63. Neredesin? 63. Neden 63?
Hadi bismillah. Abi ilk kuantumu orada çıkardım ben.
Aha da. P90'a mı çıkardın ilk kuantumunu?
Yo Auga.
Bana P90'a çıktı. Evet bir tane de MPT-76.
Diğerini de aç abi.
Bakın o kadar MPT-76 var ki <laughs> anlatamam size ya. Evet başka Yiğit sunucu söyle abisi.
Abi 14 Bolu kar 98'in hayırlı olsun.
Aa diyorsun yani, bir de garanti diyorsun. Tamam, sol mu sağ mı? Sol açtım.
Aha.
Ya yere git be Yiğit be. <laughs> Ya bir de sağını açıyorum bak Yiğit çıksın ha.
Çıkar abi ya.
P90 nedir lan? MP90 nedir ya? Yusuf sunucu kim söylemedi? Talha söylemedi. Talha.
11 Bilecik abi.
11 Bilecik dedi bak Talha. Talha'nın şansı çok yüksek. Bak gol oldu. Bak kar 98'e geldi. Bak gördün mü bak.
Hadi.
M4A1 nedir ya?
<laughs>
Bak M4A1 nedir oğlum ya?
Sıra Nurullah abi de.
O ne lan? Galile verdi lan. Ne yapıyorsun lan? Galile geldi lan. Galile kutu.
Üf en iyi.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Evet kim söylemedi?
Öyle bir silah mı vardı?
Sunucu söylemeyen var mı?
Nurullah abi.
Nurullah.
47'de aç abi. 47'de aç.
47 dedi Nurullah. Hemen Nurullah açıyorum senin için. İkişer tane açıyorum lan. Sen kral adamsın lan. Senin için iki tane açıyorum. MPT 76 Nurullah, Allah senin canını vermiyor. Geri kalanlarını totem yapacağım. Hepsini ben açacağım dermişim. Yok. Nurullah bir sunucu daha.
29.
29 diyor Nurullah, gidiyoruz 29'a şöyle. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Instagram'dan ve bizi YouTube kanalımızdan takip edip like'larsanız daha çok kazanma şansınız oluyor. Çünkü biz burada bir abi kardeş ortamı kurduk. Buradaki herkese elimden geldiği kadarıyla ben destek oluyorum. Ya özel olarak mesela çıktın. Kimseyi tanımıyorum. Mehmet diye bir kardeş geldi, tanımıyorum. Ya da Apo diye biri geldi, tanımıyorum. Aa, bana şu kuantum verir misin? Ben karşılarsam veririm kardeşim. Sıkıntı yok, gelebilirsin. Ya ihtiyacın olan şeyi de veririm.
Abi Emin 27'de istedi.
Sunucu kaç demiştin sen Nurullah?
29 demiştim.
Aa, o zaman Emine gidiyorum Nurullah. Seni ezdim seni. Şu anda Emine gittim. Emin'de bir gaspetlik var kuantum konusunda da.
<laughs> Ne çıktı abi?
Aa.
Abi.
Aa, bu kadar mı olur lan? Lan
Kartal.
Abi.
bir insanın kalbi bu kadar mı olur oğlum?
Ne oldu abi?
Ne çıktı?
Kar 98'e kuantum çıktı lan.
<laughs>
<laughs> Ben demedim ama Emin. Ya Emin kardeşim bak sen öyle bir şeysin ki ben senin adını alınca böyle adam hafız hafız, tamam mı? Adam nur yüzlü ya, biliyor, hissediyor kendini, değil mi Emin?
Abi hangi renk kuantum çıktı?
Değil mi Emin? Şimdi evet diyorsa siken oradan ne? Şansa çıktı ibna. <laughs> Dermiş. Ulan Emin.
Abi hangi renk?
Aa, kar 98'e kuantum çıkıyor. Bir tane daha çıkıyor mu lan şimdi?
Bir de yanımızda yok abi şu an.
Çıkmadı.
Hala harbi amına.
Çıkmadı. Evet ben totem yapıyorum. Ya da sunucu alayım Akif.
42 diyor Emin abi.
Emin abim 42 diyorsa yani bak bunu da açtım.
Okudum, üfledim diyor.
Ah. Kar 98'e püh, üf üf. Hadi. Key bana geldi. Olmadı bir daha. Allah yanlışlıkla açtım Emin. Neyse bak okus pokus diyorum bak kar 98. Şu an çıktı.
Ah.
Scarlet'e çıktı ya. Akif sunucu söyle.
Ben mi? Bir dakika abi.
Evet.
51.
51. Neden 51 Akif? Hangi kız arkadaşınla görüşmüştün 51'de?
Bilmiyorum abi. <laughs> Hatırlamıyorum hangisi.
Evet, bu da benim şansım kar.
Hadi.
M1 Grant.
<laughs> Abi hangi renk çıktı kuantum?
Hangi kuantum çıktığını bilin, bu hesap sizin. Herkesin bir kere tahmin etme hakkı var.
Aha.
Akif.
Aha. Abi bir dakika. Ben de atla. Ben seçeceğim.
Seçeceğim mi? Tamam. Yiğit söyle. Hangi kuantum çıktı?
Abi gümüş kuantum diyorum.
Onu bilirsen bu hesap senin. Ha?
Gümüş kuantum. Gümüş.
Hayır hayır. Hangi silah çıktı?
Söyleyeyim mi?
G30,
Bir dakika. Söyle Yiğit.
G36 diyorum abi.
Geç. Talha söyle.
MPT.
Geç. Yusuf söyle.
Abi AKS'ye mi çıktı ya?
Geç. Akif söyle.
M3.
Emin'e de sorun bu arada. Geç. Akif'i de geç. ISO kaç? Ne çıktı?
UMP 45.
Ya yok artık ya. Kırıkkale'ye çıktı oğlum ya.
<laughs> Ya aklımdan geçti abi.
Evet, ben artık totemimi yapıyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla hemen vesile olmasını diliyorum. Sunucu 65'te bakın şimdi. Benim totemim nasıldı biliyor musun? Bak şimdi bu M468 ya da başka bir şey çıkacak. Taramalı bir silah. Evet, Sukut Çöl Şahini hiç alakası yoktu yani dediğimde. 1. Bu 2. Bakın şimdi Kar 98'e nasıl çıkıyor?
Abi.
Bak. Bak.
Ne oldu lan?
Sonuç?
Çıkmadı, şaka yaptım. <laughs>
<laughs> Abi Emin şey diyor, 29'da M93 ara istiyorsanız 29'da açın diyor.
Sukut Şahin'e çıktı. Tamamdır. Emin'in şansı için bir daha 29'a gideceğim. Dragon nedir ya arkadaş, bu ne ya? Bir daha açıyorum. G36 mı? Oğlum Kar 98'e ne kadar zormuş ya. 29 mu dedi o?
Aynen.
29 neredesin lan? Lan arkadaş, Emin'i okuttuk mu ne oldu ben anlamadım.
Çıktı mı?
Neye çıktı tahmin edebilir misiniz?
Abi. Kar 98.
Hesabı size vermiyorum.
Kar 98.
Yok, geç. Geç.
M93'er.
Geç.
MPT 76.
Geç.
Kırıkkale.
<laughs> Geç. <laughs>
Avga 3. Mesut'un silahı.
AWP çıktı lan.
Ya yeter artık kapat.
E abi bunun olabilecek bir şey.
Oğlum Emin bak, bütün sniperları Emin çıkarttırıyor. Bak Bora. Bak gene Emin'in sunucusundayım, son. Çık lan kar. Sukut Çöl Şahini isteyen kardeşlerim varsa transfer edebilirim. Edilmiyor ki.
Alayım ben direkt.
Evet, bir sunucu alayım, en çok sunucuyu söyleyen. Bağıran.
11.
Bağırmayın.
31 ata.
11 dedi, valla bileceğe gidiyoruz galiba. Ben 11'i duydum şimdi, haksızlık olmasın. Allah açtım lan. Ne çıktı lan Taha? Şey. Şu an bakmadım. Söyle. Sence?
MPT çıkmıştır abi, ne çıkacak başka?
Kar 98.
Az.
P90'a çıkmış. Allah belanı vermiyor ya.
Pü. Abi sıfır.
Gençler vallahi sizlerle deste açmak çok zevkliydi. Çok güzeldi. Çok memnun kaldım. Bunu bir daha tekrarlayalım ama bütün bütçeyi siz karşılayın, tamam mı?
Değil mi?
<laughs> Bir dahakine ben
Ha.
Tamam biz direkt karşıya.
karşılamayayım.
Yusuf'a karşılatırız.
Ya ben Akif'e transfer.
Arkadaşlar destemiz bitti. Bu kadardı. Kar 98 de hedefimiz güzel oldu. Çıkarttık. Emin kardeşime selamlar olsun. Bu arada şöyle bir torpil yapak. Akif'in de hadi şu altta bir yere daha fazla kısmına tıklıyorum da bizim CKR ailesi olarak bir YouTube kanalı var kardeşimizin.
Hayda.
Onun kanalına da bir tıklarsanız çok seviniriz. Şöyle abonesi biraz az ama olsun.
Chat.
Tıklayın, takip edin.
Değil mi Akif, tıklasınlar seni de.
Yani abi.
Yani Akif'i kırma yani. O da CKR ailesi, Çukur ailesi.
Çukur üyesiyiz biz de.
Bu arada kardeşler, klana katılmak isteyenler, abi kardeş muhabbeti yapmak isteyenler buyursun gelsin Discord'umuza. Her zaman bekleriz.
Ben yardımcı olurum.
Ha, elimizden geldiği kadarıyla yardımcı oluyoruz herkese. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi unutmayın, bu videoda güzel çekilişler olacak. Sadece 1000 takipçiyi bekleyin arkadaşlar. 1000 takipçi olduğumuz zaman canlı yayında herkese hediye dağıtacağız. Dağıtabildiğim kadar dağıtacağım. Ve ondan sonra da kardeşler ne yapacağız? Yani bu MPT 76'lar, kuantumlar filan, fazla silahlar, artı altılı M468'ler, kuantumlular, yani MPT 76 ne bileyim artı altı olan elimde ne kadar silah varsa yardımcı olmaya çalışacağım herkese. Bilginiz olsun. Gönderebildiğimi göndereceğim. Gönderemediklerimi de kardeşler ben transferini karşılarım abi, bana at dersen atarım kanka sana da, tamam mı? Bilgin olsun. Uzatmıyorum. Kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.